Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta yirmi üç Haziran ve yirmi dokuz Haziran arası. Bakalım gökyüzünde nasıl bir hareketlenme söz konusu ama o beklediğimiz yeni ay geldi. Çarşamba günü Türkiye saatiyle on üç otuz bir civarında ve Yengeç Burcu'nun dört derecesinde bir yeni ayımız gerçekleşiyor. Evet, Jüpiter'in içinde, Jüpiter de üç derece Yengeç'te. Yani ne oluyor? Yengeç'le Jüpiter'le kalp kalbe, kalbinin içinde bir yeni ay doğuyor. Ve yeni ay ile birlikte yeni umutlar, yeni güzellikler ve Jüpiter'in etkisiyle de bolluklar, bereketler ve daha duygusal konular, içimizdeki umutların büyümesi, bize yeni ufuklarla yeni konuların gelmesi, bu konularda başarılar. Tabii ki sevgili teraziler, aynı zamanda yükselen teraziler sizin kariyer evinizde gerçekleşiyor. Kariyer evi demek özel. Yani siz beklediğiniz işlere, işinizin yükselmesi, kendinizi yukarılara taşımanız hepsi bir anda oluyor. Siz de ne olduğunu anlamadan kendinizi olayın içinde buluyorsunuz. Evet, yani yukarıdan zembille size bereket geliyor. Ve sevgili teraziler, bilinçaltınızda, evet, içinizde çok düşünce karmaşası var. O iç savaş var sizin beyninizde. Her şeyi kurallarına göre yapmak, düzene sokmak, düşüncelerinizi yenilerken bile kuralları dahilinde yapmak için kendinizi sürekli disipline alırken, çünkü o Mars on ikinci evde savaşlar ve coşkular da veriyor. Aynı zamanda gizli düşmanlar, gizli insan, sizi takip eden insanlar, sizinle birlikte rakip yaratmaya çalışan insanlar da gündemde oluyor. Buna lütfen çok çok dikkat edin. Bu arada tabii ki en güzel şey artık Merkür e, Aslan Burcu'na geçiyor Cuma'dan sonra. Daha bir sosyal alanlarda daha kendinizi gösterecek olanların başındasınız. Evet, Aslan Burcu çok konuşacaksınız. Çok önemli insanlarla e, el sıkışacaksınız. İleri vadeli güzel işler yapacaksınız. Gücünüzü göstereceğiniz insanlarla bir arada olacaksınız ve tam yedinci evinizdeki Satürn ve aynı zamanda Neptün sizin gerçek hayallerinizi ortaya çıkarmanız için size de müthiş bir destek verecek ve Aslan Burcu'ndaki Merkür'le Koç burcundaki Satürn öyle güzel bir açıyla sizi destekleyecek ki siz hangi konuya el atsanız o konuyla ilgili müthiş bir hareketlenme olacak. Gerçekten siz sevgili teraziler çok ilginç bir haftanın içindesiniz. Önce iş diyoruz, sosyallik diyoruz ama kendi içinizdeki o düşüncelerle lütfen savaşmayın. Biraz olayı akışta bırakın diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim.